Arkadaşlar merhabalar. Teknik analiz video serisine ikinci videosuyla devam ediyoruz. Eğer birinci videoyu izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Finansal piyasalar hakkında çok geniş bilgiler içeren bir video. Değerlendirmenizi isterim açıkçası. Şimdi bu videoda çok uzun bir video olmayacak. Öncelikle teknik analiz tam olarak ne? Neden biz teknik analiz kullanıyoruz? İnsanlar neden? Piyasa neden teknik analiz kullanıyor? Bunlardan bahsedeceğim. Daha sonra da giriş olarak çizgi mum, bar mum, bir de bizim Japanese candlestick dediğimiz Japon mumunu göstermiş olacağım. Şimdi teknik analiz bize aslında neyi nasıl trade edeceğimiz hakkında genel bilgiler veriyor. Yani insan yapısı gereği duygusal varlıklar olduğu için teknik analiz sayesinde biz bu duygularımızdan uzaklaşmaya çalışıyoruz. Bunlardan bağımsız işlem açmaya çalışıyoruz. Ayrıca bizim riskimizi, yani kötü zararda kapattığımız işlemlerden olacak zararları sınırlayabiliyoruz. Sebebimiz stop loss, yani zarar durdur seviyesi kullandığımız takdirde biz zararlarımızı belli bir noktada sabit tutabiliyoruz. İyi işlemlerdeki karlarımızı da maksimize edebiliyoruz bu sayede. Yani işlemi karda olduğumuz işlemleri erken kapatmak yerine çok daha güzel karlar almamıza yardımcı oluyor. Tam tanımından bahsedecek olursak bu tam olarak istatistik diyebiliriz aslında buna. Yani insan psikolojisini de gösterdiği için bu trade seviyeleri, destek ve direnç seviyeleri geçmiş fiyat hareketlerine bakarak geleceğe yönelik işlemlerde bulunmak olarak adlandırabiliyoruz. Bu şu demek değil aslında. Yani teknik analiz geleceği tahmin eder. Çok yanlış bilinen bir şey. Yani kimse işte bu 10 olacak, bu 15 olacak, altın 2500'e gidecek, 2300'e gidecek yerine teknik analiz bize bu olursa bu olur. Yani burası kırılırsa, burası geçilirse bu seviyeye kadar ilerler, bu seviyeye kadar devam eder hakkında bilgi veriyor. Biz bir grafiğe baktığımız zaman biz grafiğin üzerine bakmamız gereken, baktığımız şeyler destek direnç seviyeleri, trendler, fiyat hareketleri, işte düzeltmeler, uzantılar ve mumlar ve göstergeler var. Bu göstergelerde fiyatın türevleri, yani fiyatın dediğimiz şeyler, bizim bu baktığımız bütün indikatörler, göstergelerin hepsi aslında fiyatın bir şekilde hesaplanış hali. Mesela 21 günlük ortalama diyoruz ya, duyuyorsunuz 100 günlük ortalama, 200 günlük ortalama. Bunlar da mesela hepsi oluşan fiyat başka şeylerle çarpılıyor diyelim, toplanıyor, bölünüyor vesaire. Yeni bir fiyat oluşuyor ve biz bunu indikatör diyoruz. Bazı şeyleri daha net görmemiz açısından faydalı. Ve hacim, ne kadar hacim girmiş, işlemler ne kadar hacimle yapılmış gibi şeyler.
Şimdi bunların bir de kullanıldığı yerler var, kullanılmadığı yerler var bu teknik analiz. Kullanıldığı yerler bütün zaman dilimlerinde kullanabilip likit piyasalarda çok daha efektif bir şekilde çok daha doğru işlemler açmamıza sağlar. Daha az geçerli olduğu yerler mesela düşük hacimli piyasalar, işte çok düşük fiyatlı ürünler. Örnek vereyim. Mesela çok düşük fiyatlı bir hissenin fiyatı ya da bir coin diyelim. Hani 10 satış hisse diyelim fiyatı. Hani bunun üzerine bir teknik analiz gibi bir şey bilmiyorum, aramak çok zor. İmkansıza yakın neredeyse. Çünkü ne diyeceksiniz? Fiyatı 8 mesela, 6 destek, 10 direnç. Yani hiçbir şey söyleyemezsiniz. İllikit piyasalarda mesela <clears throat> fiyat hareketleri o kadar çok hızlı oluyor ki ya da volatilite o kadar yüksek oluyor ki diyeyim. Bir alsat, küçük bir miktarda alsat yapıldığında bir fiyat çok değiştiği için hani oraya gerçek bir piyasa diyemeyiz. Üçüncü de hisselerin çoğunun belli kişilerde olduğu piyasalar. Yani bunlarda da zaten teknik analizin çalışma imkanı yok derecek kadar az. Sebebi yani eğer hisselerin çoğunu tutan kişi satmak isterse o seviye direnç olur. Bu yüzden bizim işlem yapacağımız yerler likit piyasalar ve bütün piyasa dilimleri. Şimdi bu teknik analizin bir felsefesi var aslında. Birincisi fiyata her şey dahildir. Anlamalıyız ki fiyatı etkileyecek hareket aslında çoktan fiyatı etkilemiştir. Örnek. Yani bu şirket önümüzdeki ay kar açıklayacak, fiyatı artar alayım. Ya da bir ülkenin notu işte Fitch, Moody's, S&P neyse fiyatını ülkenin yatırım seviyesini B negatiften B'ye çekti, yükseltti diyelim. Ha, bu kafamızda ilk başta şunu oluşturuyor. A, B eksiden B'ye gelmiş ya da kar açıklayacak, bunun fiyatı artar. Aslında tam olarak işler öyle yürümüyor. Çünkü biz bunu ilk bilen kişi değilsek ki değiliz. Bütün kimse ilk kişi değil aşağı yukarı, böyle çok bazı hisseler hariç vesaire. Birçok insan, birçok kişi zaten bunu düşündüğü için fiyat zaten artmış halini biz zaten işlem yapmak istiyoruz. Mesela bir başka örnekte mesela yatırımcı alışkanlığı. Yatırımcı alışkanlığını da burada felsefesi olarak kabul edebiliriz. Buradaki olan şey de mesela atıyorum dolar TL mesela diyelim 10 olduğu zaman mesela onu 10 seviyesini ben bir anda kırıp gideceğini düşünmüyorum. Çünkü hani çok psikolojik bir seviye. İnsanlar ondan hani onun da üstüne çıkmaz diye satacak insanlar olabilir vesaire. Bu bir de işte alışkanlık olarak kabul edebiliriz bunu. Felsefelerinden bir tanesi bu. İkincisi ve en önemlisi bence fiyatlar trendlerle devam eder ve trendler bitene kadar bu hareket devam eder.
Buraya bir yükselen bir trend koydum. Ya şunu aklımıza hep tutmamız lazım. Bizim bu trend konseptini her zaman kabul etmemiz gerekiyor. Fiyatlar yükselir, yatay yapar ve düşerler. Bizim için önemli olan biz bu trendi bulmaya çalışıyoruz ve bu trendin hareketinde işleme giriş çıkış noktalarını belirlemeye çalışıyoruz. Üçüncü felsefesi geçmiş hareketler tekrar eder. Sebebi geçmişte olan şeylerin gelecekte olacağını düşünmemiz. İkincisi de insan psikolojisi hiçbir zaman değişmez. Fiyatlar çok düştüğü zaman fiyat düştü alayım der insanlar. Fiyat çok çıktı satayım. Aslında fiyatlar belki de daha da fazla çıkmaya devam edecek. Bu yüzden insan psikolojisi hani 300 yıl önce neyse, 1000 yıl önce neyse şu anda aynı. Bu yüzden de biz bunu geçmiş hareketler gelecekte tekrar eder mantığıyla işlemler açmaya çalışacağız. Şimdi fiyatları, grafikleri takip etmenin birçok yolu mevcut. Başka değişik tarzı grafikler de var ama grafik tarzları, mum tarzları da var ama bizim ilk bahsedeceğimiz çizgi, bar ve mum grafik. Bu çizgi grafik bu en temel grafik tarzıdır. Önceden bunlar şey biraz, yani biraz teknoloji gibi düşünebiliriz. Belki 10 yıl sonra çok daha değişik bir mum bir grafik türü çıkacak ve insanlar onu kullanmaya başlayacak. Yani sadece günlük çizgi grafiğe bakıp trade eden birçok insan var zaten. Buradaki mesele gün içinde fiyat artıyor, azalıyor, artıyor, azalıyor. Bunun baz aldığı fiyat kapanış fiyatı. Yani mesela FX yani parite kısmında ya da kripto para kısmında saat 12'de 0 11.59'da 12'de tam 00'daki fiyatı bir noktaya yazıyor ve ertesi gün oradan devam ediyor. Yani kapanış fiyatlarını gösteriyor. Bize burada mesela biz şey bilmiyoruz. Fiyat bandını göstermiyor bize. Yani tepesi dibi. Bu yüzden inanılmaz da kullanışlı bir şey değil. Çünkü o gün içinde belki %10 değer kazandı. Her gün %1 yapan bir şey düşünelim. %1 bandında hareket ediyor. İşte artı %1, eksi %2, artı 0.50 diyelim. Ama o gün mesela %10 yaptı. Sonra %9.5 düştü diyelim. Ben bunu çizgi grafikte göremeyeceğim. Çünkü benim burada önemli olan kapanış fiyatı. Bunlar da işte bar çubuk grafiği diye geçiyor. Bizim normal alışık olduğumuz grafikten tek farkı şu iç kısmı burada boş. Bu da aynı şekilde aslında en düşük seviyeyi gösteriyor, en yüksek seviyeyi, açılış ve kapanış noktalarını gösteriyor. En aktif kullanılan da günlük mum grafikleri. Bu arada bunu kullanan insanlar var. Ya birçok insan kullanıyor bunu hala. Birçok trader bunlara bakıp trade eden yani çok insan var. Yani alışkanlıkla ilgili bir şey bu. Görsel olarak en rahat olan şey aslında mum grafiği. <clears throat> Çünkü biz o seansı diyelim baktığımız zaman diliminde fiyat artmış mı azalmış mı sadece mumun rengine bakarak görebiliyoruz. Örneğin burada mesela beyaz olanlarda kapanış fiyatı açılış fiyatından daha yüksek. Ve biz bu açılışla kapanış arasında kalan kısma body diyoruz. Yani gövde diye geçiyor. Real body diye geçiyor.
Aslında mesela eğer bu işte kapanış eğer açılışın altındaysa siyah, üstündeyse yani o gün değer kazanmışsa yeşil diyor görüyoruz. Şu kısmı da, şu gördüğümüz ince kısımlarda biz işte kuyruk, fitil, gölge, shadow deniyor. Bunlar da mesela o günkü kapanışta da açılıştan fiyatın uç noktalarının ne kadar ileri gittiğini gösteriyor. Şuradan bakacak olursak mesela bu ince çok daha yukarılara geldiğini düşünelim. Şuralara geldi mesela buradaki mum. Ben o zaman şöyle diyorum, şöyle düşünüyorum. Yani bunun tepesinden, yani en yüksek noktasında biraz satıcı varmış ki, hani öyle bir satıcı varmış ki fiyatı çok daha aşağılara çekmiş. Kapanışı burada ya. Yani demek ki yukarıda çok güçlü bir satıcı var. Ya da tam tersi olabilirdi. Şu alttaki tail, işte gölge, kuyruk diyelim, wick ne kadar genişse şöyle düşünüyorum. Demek ki o seviyelerden gerçekten çok güçlü bir alış gelmiş. Bunların hepsi kafamda bir şey oluşturuyor. Bir sonraki videolarda da bunun üstüne çok duracağız. Hani bu sadece muma bakarak aslında birçok yorumda bulunabiliyoruz ve inanılmaz faydalı şeyler. Bizim destek, direnç, kar al, zararı durdur, işleme giriş seviyelerimize en önemli şeyler. Bu video biraz kısa olacak. Bir sonraki videolardan devam edebilirsiniz. Herkese iyi günler dilerim. Abone olmayı, yorumda bulunmayı, beğenmeyi unutmayınız. Rica ederim. İyi dileklerimle.